Sevgili kızım, canım kızım. Sana bir iki çözüm olacak, nasihatın olacak. Gittiğin yuvanda eşler her zaman hanımlarından iki şeyden çok incinir. Birincisi her zaman eşinden saygı bekler. Canım yavrum, eşine saygıda asla kusur etme. Sen saygılı olursan o da sana sevgisini gösterir. İkincisi de gittiğin yer yabancı değil. Bizim aile dostumuz, sevdiğimiz, değer verdiğimiz kendi insanlarımız. 97'den 99'dan beri tanışıyoruz. Hepsi aynı kıble ehli, namaz ehli, güzel insanlar. Sakın ha eşinin babasını baba, annesini anne, kardeşlerini kardeşim bil. Sen ne kadar onları sever, onlara saygı duyarsan onlar da seni öyle severler. Ben annene ne kadar değer verdim, sevdiysem annenin ailesi yani dedem, anne, anneannem, dayıların hepsi de öyle değer verdi bize. Hepsi sevdiler. Yavrum kusur etme. Sevgili damadına da bir olacak. Böyle kıymetli kızımı bu memleketi yetiştirmek çok zor. Emanetim emanetindir yavrum. Emanetine sahip, sahip onu üzme, onu kırma. O da hiç üzmedi, kırmadı. İnşallah sen de öyle emanetin bundan sonra emanetin. İnşallah onu öyle muhafaza eyle. Kadınlar çok güçlüdür. Kadınlar çok güçlüdür. Onlar her türlü zorluğa, göğüs kererler sabrederler. Ama iki şey dayanamazlar. Sevgisizlik onları bitirir, ilgisizlik onları bitirir. Aman yavrum sen de ilginde, sevginde kusur etme inşallah. Yavrum, İffetin teyzen olsun evladım. Son olarak iffetin teyzen olsun. Abdestin makyajın olsun yavrum. Amin. Servetin imanın olsun. Amin. Ve Allah'ım ve o güzel başörtün tesettüründe inşallah o güzel süsün olsun. Allah'ım Kuracağınız yuvanızı hayırlı eylesin. Amin. Rabbim yuvanızı hayırlı eylesin. Allah'ım ömür boyu sizleri mutlu mesut eylesin. Allah'ım sizi birbirinizden ayırmasın. Allah'ım sizi birbirinize öyle kenetlesin ki örnek bir aile eylesin. Amin. Her türlü şerlerden, her türlü kötülüklerden Rabbim seni de sevgili damadını da, eşini de, ailesini de hepimizi de muhafaza eylesin. Amin. Rabbim ayağınıza taş, Gözünüze, yaş yüreğinize telaş değdirmesin. Amin. Rabbim durmasın. Allah'ım mahcup etmesin. Amin. Yeni yuvanızda inşallah Kur'an'ı rehber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i kılavuz eylesin inşallah. Amin. Ve unutma yavrum, namazınız evinizde ev sırada olsun. Amin. Namazınızı ehemmiyet verin, namaz varsa evde huzur olur, sofranızda bereket olur. Ben kızımı her zaman sabah namazlarını, çocuklarımı kaldırırdım, annesi seccadelerini sererdi. Yavrum inşallah namazlarınızı birbirinize öyle yardımcı olun. Ve son olarak da yavrum hakkını helal et. Belki baban olarak, belki sen üzmüşündür, belki kırmışındır. Hakkını annen adına, kendi adına, abin adına ve, ve kardeşlerin adına bizim hakkımız helal olsun. Sen de hakkını helal et. Bana dünyayı, bana dünyayı kucak kucakla deseler belki de kızına sarılır yavrum. <laughs> I'm to go